Safrada taş, safra kesesinde yanmaların olması sıkıntılı bir hal. Öyleyse böyle bir sorunla karşılaşıldığında doğal nimetlerden, Allah'ın verdiği nimetlerden faydalanıp çaresiz illa da ameliyat denilen böyle bir problemden bir yol bulabilir miyiz? İşte onu anlatmaya çalışacağım birkaç cümleyle. Muhterem kardeşlerim, hemen her sağlık sorununda dolaşımın birinci derecede değerlendirilmesi gerektiğini hep söyleriz. O manada da allisin maddesi muhteviyatında barındıran sarımsaktan elde edilen kapsül hap şeklindeki bu çalışma hemen akla gelir, dolaşımın rahatlatılması bakımından. Arkasından gelen unsursa antioksidan itibariyle içerisinde doğal antibiyotik nitelik taşıyan domates ekstratı gibi nimetlerden müteşekkil çalışma kapsül hap şeklinde getirmişler. Bu da o görevi yapacak. Onun devamında ise eyenin demiri eritmesi gibi Kalküte'yi taşı, ifrazatı lezyonu, safradaki temizlik görevi yapacak olan deniz kabuklarından elde edilen, Latince'de fibrin diye ifade edilen bu çalışma görevini yapacak ve buna destek sağlayan elma pektini ve diğer bileşkenler grubuyla güçlendirilmiş tarzındaki Fitorex dediğimiz bu çalışmada mükemmel olarak eriterek taşı düşürme tarzında değil ve fakat eriterek absorbe edilmesi mümkün olacaktır. Ve son bir destek daha, anason karışımı elde edilen bitkisel çay, bu da ifrazatın vücuttan atılımını hızlandırması bakımından fayda verecektir. İşte böyle bir bileşkenler grubuyla verilen destek kapsül hap şeklindeki ve resmi tefsikli ve belgeli çalışmaya dayalı, o zaman da birinci haftanın sonucu itibariyle eğer yanmalar varsa rahatlamayı hissedeceğiz. Zaten çalışmaların özü bir aya dayalıdır. Yani 3-5 ay, 6 ay, bir sene bunu kullanacağım. Böyle bir şey yok. Risk, yan tesir riski itibariyle risk alma sıfır. Yani uygulanan bir tedavi sistemi varsa şayet onu da aksatmaz, çakışmaz. Yani kaliteli sağlıklı beslenme adına verilen destek manasını iktiza eder ki o zamandır cümlenin geldiği yer riske girmeden, uzayıp gitmeden illa da ameliyat denilen çaresizlik noktasında faydalanma, yararlanma. Öyleyse çalışmaları tanıyalım ve de faydalanalım inşallah.